Evet, gerçekten çok büyük bir camia ama maalesef istediği yerlerde değil. Tabii bunun birçok sebebi var ama şimdi konuşulacak zamanlar değil. Bize düşen bu kötü gidişatı ya da istenmeyen gidişatı durdurup yeniden bir başlangıç yapmak. Ben birkaç defa başka yerde de söyledim. Bu yeni bir başlangıcın ilk yılı olacak. Oyuncularımızla beraber bunu konuştuk. Hedefi olan, amacı olan oyuncular önce getirdik. Yani öncelikle burada bir yapı değişikliğine ihtiyaç vardı. Çünkü bugüne kadar yapılanları yapsaydık bugüne kadar alınan sonuçları alırdık. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden farklı bir yapıya girmemiz gerekiyordu. Hedefi olan, amacı olan oyuncular ve genç oyunculardan kurulu böyle bir takım yaptık. Karşıyaka'nın çok son dönemlerde alışık olmadığı bir durum aslında kulübümüzün. Ama sağ olsun hem taraftarlarımız hem yönetimimiz çok büyük destek verdiler. Her şeyleriyle güvendiler ve bize bıraktılar. Teknik ekibimize bıraktılar. Ve böyle bir takım çıktı ortaya. Tabii ki skor çok önemli bu işte. Bu işin lokomotifi aslında skorlar. Bu camiayı harekete geçirecek olan. Ama oyunla beraber skor da iyi olunca, başlangıç iyi olunca iyi bir ortam, iyi bir ambiyans, iyi bir birleşme oldu, iyi bir hareketlilik oldu. Yeniden bir canlanma oldu kulübümüzde. Güzel bir ortam var ama daha çok işin başındayız. Üçte birini bile bitirmedik daha. Uzun bir yol var. Maç maç bakarak ciddi bir şekilde aynı şekilde ayaklarımız yere değerek asla havaya girmeden, çünkü genç oyuncularda bu tür problemler olabiliyor genç takımlarda. Bunu mümkün olduğu kadar az yaşayarak devam etmek istiyoruz. İnşallah bize nasip olur. Önce onu söyleyeyim. Yani bu büyük camianın böyle bir şeyi yaşaması inşallah bize nasip, bizim ekibimize, oyuncularımıza nasip olur. Biz bunun için zaten elimizden gelen tüm gayreti ve çabayı gösteriyoruz. Yani yönetimimizle beraber, dediğim gibi taraftarımızın çok büyük desteğiyle, bu yıl farklı bir destekleri var. Hiç susmuyorlar, hep destek oluyorlar. Sadece sahada değil, saha dışındaki mesajlarda da, sosyal medyada da destek oluyorlar. Bir bütünlük sağlandı. Yani bu bütünlük, bu sistem, bu kurulan doğru takım diyeyim, doğru sistem, doğru düzen başarıyı getirecek. Yoksa oyuncu, ben ya da bir başkası getirmeyecek başarıyı. Bu birçok bileşenin birleşmesi, bir araya gelmesi ve kurulan farklı bir takım, farklı bir yapı. Ben diyorum bu sistem, bu düzen mutlaka kulübümüzü başarıya getirecektir. Ya genç oyuncuları bizim ülkemizdeki en büyük sorunlardan biri bu.
Yani yaşı 35, 38, 30 olmuş oyuncu oynayabiliyor ama iyi olduğu halde 16, 17, 18 yaşındaki, 19 yaşındaki oyuncuların forma şansı bulması bizim ülkemizde maalesef sıkıntılı. Biraz eksik yani bu konuda eksiyiz. Ben futbolculuk döneminde de böyle bir yaştan dolayı bir travma, bir olay yaşadım. Daha sonra anlatırız belki başka mecralarda. Bu da bizde hep bir içimizde kaldı aslında. Antrenörlüğe başladıktan sonra da genç oyunculara biraz daha fazla şans verme aslında belki de oradan geliyor, bilemiyorum. Ama şu var yani oyuncu iyiyse bunun yaşının ya da nereden geldiğinin bir önemi yok. İyiyse oynaması gerekiyor. Burada bu şansı bizim onlara vermemiz gerekiyor. Yani ülkemizde az verildiği için federasyon mecburen bir yaş kuralı getirdi bu sene. Verilmiyor çünkü şans verilmiyor. Yani iki tane kural getirildiğinde bir sürü takım yöneticisiyle, hocasıyla isyan ettiler. Yani buna nasıl isyan edebilirsiniz ki? İki tane genç oyuncuyu oynatmak çok büyük mü bir iş yani? Çok zahmetli mi bir iş? Hayır, yeteneği varsa adamın 17, 18 yaşında da oynasın ama 35 yaşındaki de yeteneği iyiyse o da oynasın. Hak ediyorsa o da oynasın. Ölçü sadece o olmalı. Bizde o eksik biraz aslında. Ama uzun yıllardır çalışıyoruz. Birçok değişik takımlarda da çalıştık ama hepsinde de hak ediyorsa genç oyuncu bu şansı vermek gerekiyor oyunculara. İyi verdiğinde de karşılığını alıyoruz aslında. Bu da yanlış. Şöyle bir algı var. Hani şampiyon olmamız için işte tecrübeli oyuncu oynatmamız lazım. Başarılı olmamız için tecrübeli oyuncu oynatmamız lazım. Genç oyuncu bunları kaldıramaz falan. Bu tamamen yalan, öyle söyleyeyim yani. Gerçekliği olan bir şey değil. Performanstır belirleyici olan. Genç de oynayabilir, yaşlı da oynayabilir ama bizim genç tarafına biraz daha önem verdik. Vermeye de devam ediyoruz. Yeter ki hak etsin. Tek ölçü bu yani. Ya bu hep söylediğimiz bal ligleri, ikinci lig ve üçüncü ligler tamamen sporcu yetiştiren yerler olmalı. Hem rakamsal olarak düşük olmalı burada paralar. Bizim bu alt liglerin amacı ve hedefi bu olmalı. Bence doğru bir yola doğru gidiyor. Keşke şey olmasaydı, hani zorlamayla değil de, kuralla değil de, yaş sınırıyla, zorlamalarla değil de bu gönüllülük bir şekilde doğru olduğu için yapılabilseydi. Yani bizim ama bal liglerinde, 3. liglerde, 2. liglerde bizim genç oyuncuları oynatmamız lazım. Türk futboluna bizim yeni oyuncular katmamız lazım. Yoksa olmuş oyunculara para verip almak, evet bu da bir yöntem. Yıllardır yapılabilen bir yöntem. Ama sadece bu denenmemeli. Her takım bunu yapmamalı. Birçok takım da yeni oyuncu bulup, genç oyuncu bulup Türk futboluna vermeliyiz. Vermek de zorundayız. Antrenör olarak bir hizmet etmek istiyorsak ülkemize yapacağımız en büyük hizmetlerden biri bu. Yani bunu yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Kesinlikle bu sayılar çoğalmalı. Genç oyuncu sayıları çoğalmalı. Bence çok yetenekli oyuncular var ama yukarı aşama yapmada, sıçrama konusundaki bu profesyonel liglerde oynayıp ondan sonraki sıçrama bölümünde eksik kalıyoruz biraz. Bu şansı biraz daha vermeliyiz diye düşünüyorum. Tamamen konsantremiz oyuncularımızla beraber devre arasına kadar gelmek. Bize katkı verecek, bizim eksik gördüğümüz İki tane mevki var bizim kendimize göre gördüğümüz. Çünkü gol konusunda, golü çözme konusunda, golü atma konusunda bir problemimiz var. Yani aynı isimler üzerinden dönüyoruz biraz. Bunu biz de görüyoruz tabii. Herkesin gördüğü gibi biz de yakinen görüyoruz bunu. Burada skoru artırabilecek oyuncu sayısına ihtiyacımız var. O anlamda o yönü güçlü, o yönü iyi olan devre arasında sporcular almaya çalışacağız ama bir ya da ikiyi geçmez. Yani devre arasında biz çok fazla oyuncu alma taraftarı değiliz. Ama eksik bir iki bölgemiz var. Oraya gelirsek, orayı görürsek, o zaman gelirsek böyle bir düşüncemiz var. Ya şöyle söyleyeyim, yani onların o coşkusuna ben oyuncularımıza da söyledik. Aynı coşkuyla oyun olarak karşılık vermek zorundayız. Yani taraftarımızın coşkusuna paralel yapıda bizim de gitmemiz gerekiyor. Tabii ki onların ne istediğinin çok farkındayız. Camianın ne beklediğinin de çok farkındayız. Yani hangi ligde olursa olsun Karşıyaka o ligin en üst hedefi neyse, en üst derecesi, başarısı neyse Karşıyaka'nın birinci hedefi, başarısı da odur. Hedefi de odur. Bizim de hedefimiz kesinlikle en iyiye ulaşmak. Bu ligde en iyi neyse biz de ona ulaşmak için çaba gayret gösteriyoruz. Ama dediğimiz gibi yere basarak, ayaklarımız yere sağlam basarak gitmek zorundayız. Çok iniş çıkışlar yaşadı kulübümüz. Daha dikkatli gitmeye çalışıyoruz. İnşallah sonu güzel olacak.